Kurbanın olam gıcırassan, bana ne istersen et ama kızıma ilişme ne olur.
Kes lan, sana ne edeceğim? Benim işim senin kızınla lan, kulağımın dibinde köpek eni gibi bikleme. Sus!
O da çok küçük. Ne ettiğinden haberi yok.
Hala küçük diyor. Küçülsün de cebime girsin lan, eşek kadar kız kaç tane adamı öldürdü? O orospu kaç tane adamı öldürdü?
Orospu deme kızıma.
Orospu lan. Senin kızın orospu. Hem de organik orospu.
Eyle mi?
Eyle.
Nihal kalkıp da kendi ayağından senin yanına gelir mi sandın ha cahal? Ben biliyorum şimdi o nereye gidiyor parayla beraber.
Nereye gidiyor lan?
Onu da sen düşün.
Lan nereye gidiyor? Söyle bakalım bana.
Demem.
Oğlum nasıl fırıldaklar çeviriyorsunuz? Desene lan bana, ne oluyor?
Köprü orada.
Ha? Ne?
Şeyden geliyor oradan.
Şeyden pısı pıt ne?
Yaklaş. Yaklaş.
Bıdı bıdı ne diyorsun lan Türkçe?
İyice yaklaş iyice.
Ha.
Yaklaş.
Ha! Ha kulağım! Ha kulağım! Lan alın şu kadını kulağımdan lan! Ha! Kulağımı kopardı! Lan! Lan lan orospu! Aa! Dur ulan dur! Dur! Benim lan kulağım düştü lan! Kulağımı kopardı orospu, kulağımı bulun! Kulağımı bulun lan! Orospu kulağımı geçti! Buralarda bir yerde bulun lan onu sikikler! Kulağım koptu lan! Bulun lan şunu! Kulağım! Buldum lan! Buldum! Hepsini mi kestiniz lan? Eksik var mı lan? Eksik var mı? Eksik var mı?
Beri bak.
Var!
Sana kızıma orospu deme demiştim.
Yakalayın orospuyu, yakalayın! Musluk var mı lan? Recai! Klimayı kökle! Klimayı kökle lan!
Şşş. Beri bak. Telefonunu ver canını bağışlayayım ha. Alın.
Yanı kana kanasıca. Andır iyisice. Uh. Anam! Ay, ay, ay. Vuramadın eşşoğlu eşek.
Musluğu çıkartın lan! Musluğu çıkar! Recai dur amına koyayım dur! Musluğu getir lan! Musluğu getir lan! Aç bana! Saracak bir şey getirin lan bana! Ağrı kesici getirin oğlum! Kanıyorum lan! Kanıyorum anam, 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 anam gibi kanıyorum anam! Aa, acıyor lan!
Nerede lan bu karı? Nerede?
Buradayım. Çok mu özledin beni ha? Ha? At ulan silah, at. Ne olurdu güzellikle vereydin telefonunu ha? Ne olurdu? Alayım mı bu gırtlağı? Alayım mı bu gırtlağı? Ha? Ver ulan telefonunu. Ver, çabuk, çabuk. İnsan oğlu insan. Bakıyoruz. Tüh! Tüh! Hani her yerlerden çekiyordu. Sıçarım sizin kapsama alanınıza, tüküreyim sizin şebekenize.
Kıpırdama!
Ateş etme. Alırım gırtlağını dinime imanıma.
Vurun lan şu karıyı!
Siktir lan. Hadi. Hadi. Adam kurşunlara neresi gelir? Adam kurşunlara neresi gelir?